Sesini dur. Kaan abi değiştirme.
Değiştirme şarkıları.
Kanka bak beni iyi dinle. Şimdi bak harbi harbi delikanlı gibi söyle.
Biliyorum. Tohum orada. Tohum orada.
Kamerada çekiyor.
Söylüyorum.
Yalan yok.
He.
Söyle. Aşk bir su, su mudur? Yoksa iş iş kudur, kudur mudur?
Kendisi de
Kanka kudur da
<laughs> Sus.
konuşamıyor.
bak kanka kudur ama içi sulu değil. Kanka kudur. Kudur. Kudur amına koyayım. Ama su değil.
Nedir? Bir daha söyle.
Kanka kudur da su değil ya.
Göze bak. Şu göze bak. <laughs> Gözü kısılmış. Beni çek, dur dur. Çek. Videoda fotoğraf dur.
Deli kız olur.
Sessiz sessiz dur.
Sessiz dur. Dur.
Videoda fotoğraf çekiliyormuş gibi poz vererek.
Çek. Mesaj geldi amına koyayım.
Kanka dur bir dakika. Mesajı boş ver. Şimdi bak. Şimdi dur.
Söyle.
Tanrı'nın attığı zar. Tamam mı? Hep yek gelirse ne olur?
Kanka hep gelirse amına amına koy amına koyayım.
Ne olur? <laughs>
Aslanım Gökhan. Doğru cevap.
Ya
Bir sonraki soru. Bir sonraki soruyu sor.
bir sonraki soru.
Doğru cevap.
Bir sonraki soru.
Aslanım bunu bildi.
Soru dur. Soruyu soruyorum.
Soru sor kanka.
Sor.
Diyelim şeş beş gelmedi, dübeş geldi ama Mars'a gitti. Ne olur?
Marsa'dır amına koyayım.
Aa, aslanım benim gel. <laughs> Bu da doğru.
Devam et. Devam et kanka.
İstanbul'un Fatihi sen olsaydın ne olurdu?
Amına kor da amına koyayım.
Gökhan
Devam.
He.
düzgün söyle de hiç kimse anlamıyor.
Amına kor amına koyayım.
Doğru. Bu da doğru.
Doğru.
Gökhan o zaman e, bir dakika.
Lanet olsun yine bildin.
<laughs> Devam et.
He.
E, Einstein'ın şizofreni var ya.
He.
Şizofrenmiş ya.
Aynen siz o. Ha, evet, evet.
Şizofrenmiş ya.
He.
Sen onunla ilgili bir şeyler anlat bize.
Ayşen şizofren değil amına koyayım.
Neymiş?
Deli. Ne Ayşen dahi amına koyayım.
Neymiş onu anlat. Ne daha iyisi işte. Hangi teoremleri yapmış?
Amına koydum da Ayşen amına koyayım ne bileyim.
Dahiliye mi Gökhan?
Ne teoremini söyle. Teoremini anlat.
Kanka dahiliyede mi çalışıyor?
E eşittir M C kare amına koyayım.
Üroloji muhabbet. Ne?
E eşittir M C kare.
Dahiliye demiş öyle.
Enerji formülü amına koyayım.
Anlat bize.
Kanka bak enerji eşittir kütle çarpı hız.
Beni, beni çeksene bir. Beni beni.
Cevap cevap kaç?
Senin ne?
B A B C D E F G yumuşak.
Kanka cevap yok. O kütle ve hızla çarpı belli.
Ne Isabella?
Bana doğru konuş oğlum bak.
Isabella mı?
Kanka.
Oğlum hep biz bir aradayız. Doğruyu söyle bana ya.
Isabel'e karıştırma bak. Isabel'e sikerim amına koyayım. Isabel'e karıştırma şimdi.
Deniz'i sikecektin hani. Cansu vardı bir de.
Abi abi Deniz'i karıştırma ya. Deniz'i ben var ya bir sikerdim. Esmer güzel amına koyayım sen.
Cansu ne olacak?
Cansu'yu seviyorum amına koyayım ben.
Evlenecek misin?
Cansu'yu mu seviyorsun?
Evleneceğim.
Senin şimdiki manitanın ismi ne?
Kaç?
Cansu.
Deniz ne olacak?
Cansu mu?
Deniz'i ben amına koyayım ya. Deniz var sikerim amına koyayım derse amına koyayım.
Kanka iç devam et ya. Sendeki dert kimse de yok.
Ya iç iç iç.
İçmi, içmeyeceğim, içmeyeceğim.
İç Gökhan.
İçmi.
Gökhan'ım iç.
İç kanka.
Gökhan iç.
İç kanka. <laughs> İç devam et.
<laughs> Gökhan
İçme. Yok içmeyeceğim.
Yok yok Aytaç.
iç iç.
İçmeyeceğim, içmeyeceğim.
Oğlum bak iç.
İç, içmeyeceğim amına koyayım.
Lan iç. <laughs>
İçmeyeceğim. Dur, sakin ol amına koyayım.
İçme yok, iç ver.
İçmeyeceğim.
İçelim al sen. Dur lan bu benimkiydi amına koyayım.
Deniz varsa bak bak Berk.
Kanka delikanlı gibi buraya koydum. Derdin çoksa içersin. Devam et.
İçmeyeceğim. İçersem kusarım, Aytaç bu amına koyayım bok olur.
Ya bırak içsin salak ya.
Şu gözün niye kısık peki?
Kanka benim göz doğuştan var ya.
O zaman içelim kanka.
<laughs> Benim göz doğuştan var.
O zaman içelim.
İç, Kanka içersem A K C...
Bizimki sonradan oldu kanka. <laughs> Markete gittik aldık.
Eee, aa, ikramiyeden çıktı. Salağa bak.
Yok lan, Diya'dan aldık amına koyayım, dur. İçmeyeceğim, içersen kusarım. Bir, iki. Deniz verse bağırta bağırta sikerim.
Cansu verse ne yaparsın?
Cansu verse kıyamam amına koyayım.
Niye?
Ya buraları niye kızardı lan?
Abi seviyorum çünkü oğlum, kıyamam lan ben ona.
Kıpkırmızı oldu, baksana şuraya. Ben sana kıyarım lan.
Peki ya kıyma yaparsa?
Kıyma yaparsa köfte yapamam amına koyayım.
<laughs> Kanka sarımsaklı mı peki?
Yok, sarımsak koyarım da az koyarım.
Sarımsak saklasak mı saklasak
Kanka çok koy lan. Sarımsak
Çok koyarsak
sarımsak.
faydalıdır.
bok gibi olur amına koyayım.
Gökhan.
He.
Sarımsak saklasak mı saklasak sarımsak mı saklasak mı?
Güzel kokar, güzel. İşte Gökhan'ın fondip yapması sonucu oluştuğu haller.
Saklamayalım oğlum ya. Direkt koyarım amına koyayım. Oğlum sarımsak koyarım.
Dur. Ee?
Mangal yaparım amına koyayım. Mangal bak. Mangal yaparım.
Fondip yaptı böyle oldu salak.
Sarımsak mangal. Sarımsak mangal yaparım.
Fondip yaparsa böyle olur işte.
Bak mangal yaparız.
Sus sus sus.
Mangal yaparız.
Sus konuşsun.
Push dalga mı geçiyorsun ben amına koyayım?
Konuş daha kanka, devam et.
Bak mangal yaparız.
Senin engin bilgilerinden yararlanmak istiyoruz.
Kanka bak benim engin bilgilerime göre mangal yaparız.
<laughs>
Mangal yaparız. Yanına rakı açarız, içeriz.
Sarımsak ne olacak?
Sarımsak siktir et amına koyayım.
Kanka Darwin'in evrim teorisi hakkında ne düşünüyorsun?
Sarımsak siktir.
Evrim mi devrim mi kanka onu söyle.
Bak Darwin. Kanka ben evrim diyorum ya.
<laughs> Niye? Devrim ne oluyor?
Lan puşt, evrime inanıyor musun sen?
Evet.
İnsan ne, çekirgeden mi geldi amına koyayım?
Maymundan geldi.
<laughs> Maymun mu?
Maymundan geldi.
Üç bacaklı maymun var, dört bacaklı maymun var amına koyayım.
Maymun.
Ne alaka?
Sistem iki bacaklı maymun var.
Alakaya bak.
Ba dört bacaklı maymun yok oğlum bakayım. İki bacaklı maymun var. İki.
İki bacaklı. Emin misin?
İki bacaklı.
Bir düşün bakayım.
Eminim.
Maymun kaç ayaklıdır?
İki.
Peki, peki bir dakika.
Kaç kollu?
Maymunun kaç vitesi vardır?
Vitesi yok maymunun.
Kaç vites?
Vitessiz maymun.
Şahin bile beş vites amına koyayım.
<laughs> Salak sen uyuyor.
<laughs>
Dörtten beşe geçti Şahin. Sen uyu. <laughs>
Devam et kanka.
Neyin devam edeyim?
Einstein'dan.
Einstein var ya alnına koymuş olsun lan bakayım.
Tamam yeter.
Einstein Einstein zar atmaz demiş amına koyayım.
Ne demiş mesela? Ne demiş?
Einstein zar atmaz demiş amına koyayım. Zar atmaz.
Kendisi ne demiş?
Einstein'da ben amına koyayım. Einstein zeki bir adam ama sevmiyorum Einstein'ı ben ya.
Dinleyin, bu bilgiler önemli. Devam et.
Einstein zar atmaz demiş. Bu ikisini var ya. A- Engin, Engin, Engin.
Einstein zar atmaz demiş.
Bu ikisini var ya, kafası güzel. Benim de kafam güzel amına koyayım. Einstein zar atmaz amına koyayım.
Abi sanki daha beter.
Einstein zar atmaz ya.
Oy.
Dur lan mesaj gelmiş ama.
İzleyiciler, Einstein zar atmaz. Tamam mı? Bunu anlayın.
Ay.
Burada I Q'su yüz seksen beş olan bir insan var.
Abi çok kötü. Ulan Gökhan.
Abi Einstein zar atmaz. Einstein'ın amına koyayım diyor.
Abi çok komik. İşin beni şuna bir amına koyayım.
E, tamam fazla ses yaptık lan. Biraz sessiz olalım.
Ya ne demek yani
Einstein zar atmaz amına koyayım.
Ya çok.
Fotoğraf, altılı fotoğraf falan. Salak herif ya.
Siktir lan.
Gel Gökhan, her ne kadar okuldan atılmış da olsan sen de bizden birisin, gel.
Aa, amına koyayım ben okulunu ya.
Ne olacak lan bu hal, ne olacak? Senin Cansu'nun
İki senelik amına koyayım, ne oldu?
iki senelik mi? Cansu sikeceğim mi peki?
Ha. Yok lan, ben evlenince sikeceğim.
Evleneceğim mi? O kızla evlenir mi lan?
Evlenir lan.
Ya siktir git ya.
Sikim be.
Salak mısın oğlum, o kızla evlenip ne yapacaksın amına koyayım? Hayatında uzun yıllar var.
Evleneceğim. Berk nereye gitti lan?
İşemeye sıçı sıç bahçeye sıçıyor.
Berk bence kusuyor.
Bahçeye sıçıyor lan. Kusmu mu geldi lan?
Yok, Berk kusuyor.
Lan poşet orada ha.
Berk kusacak.
Oğlum onu burada bırak, sikerim seni ha. Adam ol.
Oğlum fondip yaptım. Kafam güzel oldu amına koyayım.
Salaksın sen, kim dedi lan vodkayı bitir diye.
Sen ne dedin?
Ben hiç demedim ki.
Berk dedi o zaman.
<laughs> Berk ne dedi lan?
Berk fondip yaptı dedi.
Berk dedi. E sen ne içiyorsun? Berk'in sözüne inanıyorsun.
Bilmiyorum. Aa ben bir gideyim.
Bilmiyorsun, o puştun önüne giden o.
Ben bir gideyim kusayım geleyim.
Gel kanka.
Kanka dur sen bırak bir.
Gel kanka.
Oğlum abi kafam çok güzel lan.
Kusacak mısın?
Bilmiyorum abi dur dur parmağımı sokayım ama.
Gel kanka.
Parmağını sok kanka.
Kanka yavaş. Gel gel. Kanka aç kapıyı.
Gökhan kusacak.
Geliyorum.
Yakınlaştıralım, yakınlaştıralım, yakınlaştıralım.
Gel kanka. Gel kanka kus. Engin Gökhan kusuyor. Gökhan kusuyor, evet. Evet, yolda yürürken kusmaya başladı. Benim... <laughs>
Çekme lan.
<laughs> Kusuyor. Kus kanka. sekiz kilo kustu. <laughs> Devam ediyor.
Daha, daha beş oldu lan.
<laughs> Devam. Kusmaya devam. <laughs>
Amca benim midemi de bulandırdı ya.
Aynen amına koyayım.
<laughs> Ben de kusuyordum bu salak kusunca.
Tamam kustu yeter. Gökhan'ın bu kadar kusmasını izledikten sonra Gökhan kustu. Fena kustu hem de. Gökhan kustu. Bununla ilgili ne söylemek istiyorsunuz?
Pert oldu kanki.
Sen söyle moruk.
Ee, Einstein zar atmaz. <laughs>
Bence Gökhan ee, beni boşver. <laughs>
Gökhan.
Abi bunu face'e koyalım ya.
Gökhan yani.
Tanrı'nın zar atması. <laughs>
Einstein zar atmaz kanki.
Einstein zar atmaz.
Bence biz maymundan geldik.
Şunu da gösterelim.
<laughs>
İstanblue.
Ayrıca şive.
Gökhan bunu fondip yaptı.
Ve Şiveps. Şi olmayan webs de olabilir.
Gökhan bunu fondip yaptı.
Fon.
Fon.
Son son şeyi bir pozu ver de kapatayım.
Telefon.
Muz. <laughs>